Bu babamın müzik kutusu.
Al.
Nihayet nasıl tamir edilir öğrendin.
Bozuk şeyler tamir edilebilir. Ama çatlaklar hep kalır. Özür dilerim. İstesem de eskisi gibi yapamam. Bunda hatıran var. Ve hatıranı eski haline getiremem. Ama ileride şahit olacağın güzel anılar yaşatabilirim. Çocukluğunu sana vermem mümkün değil. Ama babanı sana geri vereceğim. Sana söz veriyorum Bayan Faruki. Bunun için elimden gelen her çabayı göstereceğim. Babanı sana geri getireceğim.
Babanı bulamamanda benim de payım var. Ve bunu bir an önce telafi edeceğim.
Çok teşekkür ederim Bay Khan. Bay Khan, babamı bulup bulmamam tamamen kaderime kalmış bir şey. Eğer onu bulamazsan Allah aşkına suçu kendinde arama lütfen.
Kalbimde aşka dair başarısızlık olmayacak Zoya. Artık senin derdin benim derdim. Ben de onu senin kadar bulmak istiyorum. Kalbin benimkiyle bir artık. Belki kader tek kalbin derdine deva bulamaz. Ama eminim iki kalbin derdine deva olacaktır.
Yani yarın Hindistan'da yarınsa sonraki günde ablamların evinde hilal görülebilecek.
Hı. Ya kesinlikle. <laughs>
Tamam.
Masrafları düşünme, o benim sorunum. Sadece kutlamanın muhteşem olmasına, etraftaki bütün insanların oraya gelmesine baksan. Evet, özellikle büyük caminin o bölgede. Bir şeye ihtiyacın olursa ara, tamam mı? Görüşürüz.
Asaf, ne oluyor?
Anne, büyük camideki bayram kutlamasına bir katkı yapmak istedim. Uzun süredir aklımda böyle bir şey vardı.
Yani sen mi sponsor olacaksın programa? Bu kadar büyük çaplı.
Bütün Bhopal'in bayramı birlikte kutlamasını istiyorum anne.
Bayram bize çok büyük mutluluklar getirdi. Mutluluk da paylaştıkça çoğalır. Asaf, oğlum o kadar çok mutlu oldu ki bütün şehirle bunu paylaşmak istiyor.
Belki Zoya'nın babası da o insanlar arasında olabilir. Bhopal'deki bütün büyük aileleri davet ettim.
Şuna bak, Necma da burada.
Necma, arkadaşın evindeki parti nasıldı? Eğlendin mi?
Evet, çok iyiydi.
Biliyor musun Necma?
Neyi?
<laughs> Büyük camideki kutlamaya bu yıl abin sponsor oluyormuş. Şehirdeki bütün insanlar oraya gelecek.
Vay canına.
O zaman bunun üzerine bir şiir okuyorum. Açık tenli, koyu, uzun, ince, şişman, fakir. Kim olursan ol, Bhopal'deki bütün cemaat büyük camide toplanır.
Bravo Zoya, bravo.
Bravo, bravo, bravo. <laughs>
Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Necma, bayram vesilesiyle kısmetin açılır ve beyaz atlı prensini bulabilirsin. Değil mi teyze?
Evet efendim. Araba neredeyse tamir oldu. Bagaja gelince onunla yarın ilgileneceğiz. Hiç merak etmeyin siz.
Yarın mı? Yani yarına kadar bekleyecek miyiz? Neredeyse tamir oldu da ne demek? Sen yaramazın tekisin. Şu küçük işi bile yapamıyorsun.
Hanımefendi, yettiniz ama. İlk olarak benden çok şey bekliyorsunuz. Ben bir hırsızım. Tamirci değilim ki 2 dakikada halledeyim. Ben size yardım edeyim, siz beni azarlayın. Oo! Gerçek kaynanaya dönüştünüz bana karşı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.